Birçok yeri geziyorum. Son 6 ay içerisinde 50'den fazla ile gittim. Her yerde köylü sıkıntılı. Toprakla uğraşan da sıkıntılı, hayvancılıkla uğraşan da sıkıntılı, emeğinin karşılığını alamamaktan sıkıntılı, doğduğu topraklarda doyamamaktan, mutlu olamamaktan sıkıntılı. 50 yaşına, 60 yaşına, 70 yaşına gelmiş insanların doğduğu toprakları terk etmek mecburiyetine kaldıklarını görüyoruz. Bu insanın yüreğini burkuyor. Burada güzelim binlerce metrekare arazisi var ama büyük şehirlere gidip fabrikalarda asgari ücretle çalışmak zorunda kaldıklarını görüyoruz. Bunlar üzücü şeyler. Bunlar Türkiye'mizde çözülmesi gereken problemlerin en başına gelen şeylerden bir tanesi. Köydeki vatandaş üretime katkı sağlayacak ki, yaptığı işlerden memnun olabilecek ki bir sonraki sene daha şevkli ekebilsin. Daha şevkli bir şekilde hayvancılık yapıyorsa hayvan sayısını artırsın, tarımla uğraşıyorsa yevmiyesini artırsın. Bunun olmadığını görüyoruz. Önceki dönemlerde ekonomik olarak insanlar çocuğunu okutabiliyordu, çocuğunu ev verebiliyordu. Bir sonraki seneyle alakalı kafasında kaygı yoktu. Bugün gelinen noktada insanlar yarınla güvenemiyor. Yarından tedirgin. Çoluğum çocuğum ne yapacak? Artık üniversiteyi bitiriyor. 5 milyon ev genci olmuş Türkiye'de. Bak, üniversiteyi bitiren 5 milyon genç evinde oturmak zorunda. Adam 16-17 sene okumuş. Gidip fabrikaya 22 bin lira çalışmak da istemiyor. Mecbur evinde kalıyor. Anneden babadan harçlık isteyemiyor. Yüzü tutmuyor. Annede babada para yok. Al şunu oğlum git harçlık yap diyemiyor. Biz bunları sizlerden not alıp gidip Ankara'da çözmenin yollarını arayacağız. Muhtarım, değerli büyüklerim, mecliste bir kardeşiniz var genel başkan olarak. Orada bir grubunuz var. Hangi sıkıntı olursa ilçe başkanımızla, il başkanımızla bize iletiyorsunuz. Bu kardeşiniz meclis kürsüsünden Geyveli'nin, Sakarya'nın tarım sıkıntılarını dillendirmeye söz veriyor sizlere. Ben bu garantiyi veriyorum. Hoş bulduk, sağ olasın.